Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kremlin'e İHA'larla saldırı girişimi, Putin'e suikast hamlesi. Ukrayna'nın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Kremlin'deki konutuna saldırı girişiminde bulunduğu açıklandı. Kremlin'den yapılan açıklamada iki insansız hava aracı Kremlin'i hedef aldı. Ordu ve özel servisler radar harp sistemlerini kullanarak zamanında yaptıkları müdahaleyle cihazları devre dışı bıraktı, düşürdü denildi. Kremlin, misilleme haklarını saklı tuttuklarını ve olayı bir terör saldırısı olarak gördüklerini belirtti. Bununla birlikte Kremlin, Putin'in saldırı girişiminden zarar görmediğini ve binaların da hasar almadığını aktardı. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Kremlin üzerindeki İHA ile alakalı olarak Putin'e veya Moskova'ya saldırmıyoruz. Kendi bölgemizde savaşıyoruz. Putin'e saldırmadık, biz bunu mahkemeye bıraktık. Sadece ülkemizin bekası ve vatandaşlarımızın geleceği için mücadele ediyoruz. Rusya vatandaşlarına ve Rusya'nın kendisine ne olduğu bizim için önemli değil. Ukrayna'daki insanları düşünüyoruz. Rusya'ya bir mesajım yok dedi. Zelenski'nin basın sözcüsü Sergey Nikiforov, Kremlin'e yapılan İHA saldırısıyla ilgili Kremlin'e yapılan sözde saldırılar hakkında hiçbir bilgimiz yok. Devlet Başkanı Zelenski'nin defalarca söylediği gibi Ukrayna'nın sahip olduğu güçlerin ve imkanların tamamı başkalarının topraklarına saldırmak için değil, kendi topraklarını korumak için kullanılmaktadır ifadelerini kullandı. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Mihailo Podolyak ise saldırının kendileriyle ilgili hiçbir bağı olmadığını belirterek Ukrayna'nın Kremlin'e yönelik İHA saldırılarıyla hiçbir ilgisi yok. Ukrayna Kremlin'e saldırmıyor çünkü bu hiçbir şeyi çözmez ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.